İlk olarak e, yani böyle bir tanem şeyler buldum. Neden dudağımı açmıyorum? Yeni bir şey denedim. Açtım şimdi. Şimdi e, yeni gelen efektleri deneyeceğiz. Önce buydu buruş. Gerçek gibi duruyor vallahi. <laughs> Şimdi diğerine geç. Bunu öbüründe görmüştünüz ama bunun makyajını da yapabilirim ama bir makyajım olmadığı için yok. Bir tane böyle ördek varmış. Şimdi diğer elim gibi yaptım. Çirkin çıktı da neyse kaydı ondan. Aa, güzel olmuş bence. Saçım da aynı. Mayın. Çiller oldu. Ben güzel mi ya? Esneteye gittirip yaptırabilirim. <laughs> Aslında bunu e, böyle tane şey yapıp hani böyle rujların bir tık kurdan öyle yapacağım. Pıt pıt pıt. Ol çil al sen çil. Gözlerim çok kötü oldu. Açamıyorum. <laughs> Onu derde yaptım ya. Bu e, kedi gözüymüş. Kedi gözüm olsa ne? Kapatsam bile şey gitmiyor ya. Ee, o kendisi kımına çok kötü bir şey yapacağım. Neymiş? Sıfır alıyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş? Ya hocam ya. Bunu şey yapalım, ben artık çekerim. Çizgi film karakter olursa böyle olacak. Belki de güzel. Arkadaşlar çok kötü bir delilik yaptım. Annemin bütün çıkartmalarım yapıştır yapıştır bitmedi bakın. Çok güzel oldu. Tabii ki efekt arkadaşlar. Çekiyorum gel. Arkadaşlar bu değişik bir şey. Şuramın büyük, şuramın küçük. Bunu beğenmedim. Öbürü daha güzeldi. Vaa! Arkadaşlar korkar mısınız gece görürseniz? Ben çok korkarım. He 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 ha na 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 na. Arkadaşlar kesin böyle olmayın. Kesin böyle olmayın. Çiçekli. Kanka gözümü kapatamıyorum. Gözümü kapatamıyorum arkadaşlar. Gözümü kapatamıyorum. Arka gelinden gelin. Ee, bu yıldız gözü yaparak bitiriyorum.